Sevgili gençler merhaba. Nümerik analiz dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Lagrange interpolasyonu ile ilgili örnek soru çözümleri yapacağız. İlk sorumuz şöyle. X0 eşittir 2, x1 eşittir 2,5 ve x2 eşittir 4 alınarak fx eşittir ln x fonksiyonu için p2x yani ikinci dereceden polinom oluşturunuz ve buna yararlanarak f3'ün yaklaşık değerini bulunuz ve hata eşitsizliğini kullanarak x eşittir 3 noktasındaki hata üst sınırını belirleyiniz diyor. Tabi burada bizim kullanacağımız öncelikle CK sayılarımız olacak. CK sayılarını biz şu formülleriyle hesaplıyorduk. CK eşittir CKX eşittir J eşit değildir K için X eşittir X J ve J eşit değildir K için XK eksi XJ'lerin çarpımıydı olduğunu biliyoruz. Şimdi bundan yararlanarak biz şunu oluşturacağız. Bundan yararlanarak şunu oluşturuyoruz. Şimdi C0x ne olacaktır o halde? X eksi 2,5, x eksi 2,5, x eksi 4 bölü 2 eksi 2,5 ve 2 eksi 4 olacaktır. Bu şekilde. Evet, böyle. Şimdi burada C1x'te x eksi 2, 1 almıyorum. X eksi 4 bölü burada 0 almıyorum, x0 almıyorum. Burada x1 almıyorum. Burada da x2 almayacağım. Şimdi 2,5 eksi 2 çarpı 2,5. Şöyle silelim. Güzel. Düzeltelim. 2,5 eksi 4 olacak arkadaşlar. Buradan ve son olarak C2x'i oluşturmak istersek de C2x oluşturmak istersek de o zaman x eksi 2 x eksi 2,5 bölü 4 eksi 2 ve 4 eksi 2,5 şeklinde olacak. Evet, olayımız bu. Buradan katsayıları oluşturduk. Ayrıca şimdi biz şunu belirlememiz lazım. Şunu belirlememiz gerekiyor. Fx0 eşittir F2. F2. F dediğimiz olay bizim lnx fonksiyonumuz değil mi? F lnx. F ln2 yani ln2 yaklaşık olarak 0, tabi ben bunları hesap makinesinden baktım, yazacağım arkadaşlar. 69 31 Fx1 de yani F 2,5'u bizden soruyor. Yani ln 2,5'u bizden soruyor. O da yaklaşık 0,9163 kestik burada yani. Sonra F x2'yi sorarken de yani F 4'ü soruyor. Ln 4'ü soruyor. O halde bu da 1,3863 olacaktır. Buradan şimdi biz ne demiştik? Biz buradan şimdi P2x'i oluşturacağız. P2x'i oluşturacağız. Bu da ne demek? K 0'dan 2'ye kadar fxk çarpı ck. Yani fx0 c0 c0x yani daha doğrusu ckx c0x artı f x1 çarpı c1x artı f2x çarpı c2x olacaktır. Buradan şimdi polinomumuz ne olacak? Fx0 biz ne bulmuştuk? 0,6931 çarpı c0x, artık şu bulduğumuz c0x yukarıda hesapladık, artı c1x yani fx1 neydi? Nerede bulduk onu? 0,9163 0,9163 çarpı c1x yukarıda bulduğumuz arkadaşlar şurada artı f2x yapıyorum. 1,3863 çarpı c2x, nerede buna c2x direkt yerine yazdık bu şekilde. Polinomumuz bu şekilde hesaplamış oluruz. Burada bırakacağız tabii, yani mümkün değil. Yani onları yerine yaz, sadeleştir ben hiç gerek yok. P2x bu şekilde biz polinomumuzu elde ettik. C2x yukarıda, C0x'i, C1x yukarıda vermişiz. Tamam mıyız yani? Şimdi orada mümkün değil. İşin içinden çıkamayız arkadaşlar. Şimdi burada da F3'ün yaklaşık değeri de burada. F3'ün yaklaşık değeri de tabii ben bunları yerine koyup tek tek yukarıda hesaplayacağım. P2 3 o da eşittir. İşte artık burada 0,6931 C03 artı 0,9163 C13 artı 1,3863 C2 3. Bunları şurada x yerine sırası işte x yerine C0'da 3, C1'de 3 ve C2'de 3 yazarsak çarpıp işlem yaptığımızda en son ben şu şekilde makine şöyle verdi arkadaşlar. İnşallah doğru vermiştir. 1,1065 yani 100 binde 1065 şeklinde. Onda birler, yüzde birler, binde birler, onda birler, yüzde birler, binde birler, on binde birler, on binde 1065 olacaktır. Hata eşitsizliğinden, şimdi hata eşitsizliğimiz bizim nasıldı hemen onu hatırlayalım. Şimdi hata eşitsizliğimiz şöyle arkadaşlar. Fnx eşittir pnx'in mutlak değeri küçük eşit mn artı 1 bölü n artı 1 faktöriyel. Buradan da x eksi x0 x eksi x1 nokta nokta x eksi xn bu şekilde bunun mutlak değeri olduğunu biliyoruz. Şimdi buradan buradan bir şey yapacağız. Yerine yazacağız. F3 eksi P2 3 küçük eşit n yerine 2 yazacağım. Yani M3 bölü 3 faktöriyel çarpı 3 eksi 2 3 eksi 2,5 3 eksi 4 arkadaşlar. Bunun mutlak değeri olur. Hatta bu şekilde M3'te biz maksimumlara bakacağız. M3 maksimum alacağız. M3'te neydi? M3 şöyleydi. M3 eşittir maksimum hangi aralıkta? Hangi aralıkta verilmişti bize? 2'den 4, yani en küçük 2, en büyük 4. 2 ile 4 kapalı aralığı. Çünkü x0 2, x4, x3, x2 4 olarak verilmişti. 2 4 aralığında şöyle ln x'in 3. türevinin maksimum olacak. Bu da maksimum 2 ile 4 aralığında bir defa türev al 1 bölü x, bir defa türev al eksi 1 bölü x kare, bir defa türev al 2 bölü x küp. Evet, 2 bölü x küp olacak. 3 defa türev aldığımızda 2 bölü x küp. Bu da arkadaşlar 2 ile 4 aralığında maksimum değeri 0,25 oluyormuş. Değil mi? 0,25 hangisinde olur? 2 versek en küçük, yani 2 1 bölü x küp, x küp arttıkça azalır. Dolayısıyla maksimum değerini 2'de alacak. 2 kere 2 2 kere 4 8 1 bölü 8 1 bölü 8 1 bölü 4 0,25 alacak. En küçük değerini, maksimum değerini 2'de alıyor yani. Çünkü 1 bölü x küp x arttıkça sayı azalacak. Burada alacak olduğundan O halde P3 eksi P2 3 küçük ya da eşittir. Artık yerine yazarsak şimdi M3 yerine ben 0,25 yazacağım. Bölü A3 faktöriyelde 6. Buradan 1 çarpı 0,5 çarpı eksi 1 olacak. Bu şekilde. Evet, bu da yaklaşık hesap makinesinde eşittir 2,08 çarpı 2,08 çarpı 10 üzeri eksi 2 olacak. Tabi bunun mutlak değeri, onu o şekilde düşünmek lazım. Evet arkadaşlar, yani burada tabi yani hatanın gerçek değerini de hesaplayabiliriz. Şimdi onu da vereceğiz de. Burada şimdi tabi kesinlikle nümerik analizde zaten hesap makinesi kullanımı, sayısal hesaplama. Burada şimdi benim yani gerçekten hani bilgim olsa, yani bu konularda yani program kullanmayı biliyor olsa bu şekilde hesaplarız. Birlikte hesaplarız. Hani en azından birazcık daha görsellik olur. Ama ben öyle bir yeteneğim yok. Uygulamalı matematikçi olmadığım için program kullanmasını da bilmiyorum. Yani şu saatten sonra da öğrenmek biraz zor. Biz müfredat olarak zaten sizler de nümerik çok az bir üniversitede belki nümerik analiz sınavına girdiğimiz zaman biz önce hesap makinesini ayarını yapardık. Yani çünkü orada yapacağınız bir hata, gradient mi alacaksınız, derece mi alacaksınız veya farklı bir şey mi alacaksınız, sizi yanlış sonuca götürecektir. O yüzden şimdi işte yani benim onlardan gelen bir eksiklik var. Yani bu saatten sonra oturup öğrenmem şu an mümkün değil. Belki şöyle olur. Yani en azından konu müfredatını bitirdikten sonra kendimi öğrenmeye adayabilirim. Ama şu an itibariyle mümkün değil yani. Teorik olarak yapacağız. Hesap makinelerinde yapıp sonuç budur diyeceğiz. Siz de test etmiş olursunuz. Sizin elinizde de bir hesap makinesi varsa o şekilde yapabilirsiniz. Tabii ki burada hatalar kestiğiniz basamağa göre değişecektir yani. Öyle bir sıkıntı var zaten. En son şöyle diyelim. Hatanın gerçek değeri, hatanın gerçek değeri, hatanın gerçek değeri şöyle olacaktır. O da arkadaşlar F3 eksi P23 değeri yerine yazdığımızda bu da 7,9 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak bulunuyormuş. Bulunur. Evet, bu şekilde çıkıyor. F2 eksi P23 yerine yazdım mı bu şekilde çıkıyor. Bu şimdi bize verilen bir fonksiyon ama fonksiyonumuz lineer bir fonksiyon.
Değildi. Ln x'ti. O yüzden bize verilen bu şekilde yaptık. Şimdi ise bir lineer interpolasyon formülü bize verildiği zaman bunun hatası nasıl hesaplarız? Şimdi ona bakalım. Şimdi lineer interpolasyon polinomu, lineer interpolasyon formülü şöyle verilebilir. P1x eşittir x1 eksi x0 f0 artı, bunu böyle lineer bu şekilde formül bize verilecek zaten. X eksi x0 f1 bölü x1 eksi x0 şeklindedir. Lineer interpolasyon formülü. Lineer olması, birinci dereceden olması bu şekilde. Buradan şimdi biz hatamız fx eşittir p1x, o da eşittir x eksi x0 x eksi x1 bölü tanımlama gereği kalan teriminde ifade etmiştik, ispat etmiştik. Ondan yararlanarak şu an yapıyoruz. Burada bu birinci, o zaman ikinci türev olacak. İkinci türev eta x demiştik orada. Bu şekilde olur. Burada f'nin ikinci türevi, f'nin ikinci türevinin mutlak değeri küçük eşit m2 olmalı. Buradaki m2 de x elemanı ne için? X0 ile x1 aralığı yani için zaten iki tane düğüm noktası var ise bu durumda 1 bölü 2 formülden hani n artı 1 faktöriyel geliyordu. N yerine 1 yazdığımızda 1 bölü 2 x eksi x0 x eksi x1, biraz önce yaptığımız formül gereği şurada yazdığımız şuradakinden dolayı mn artı 1 m2 geldi, orada n yerine 1 yazıyoruz. Yani kısaca fonksiyonun bu aralıktaki maksimum değeri nerede olacaktır? X eşittir 1 bölü 2 x0 artı x1 maksimum değerini bu aralığın orta noktasında alacaktır. Maksimum orta noktasında alır, noktasında alır, noktasında alır. Getirip yerine yazarsak o zaman bizim hatamız, yani birinci dereceden lineer interpolasyon formülünün hatası Küçük eşit x1 eksi x0'ın karesi bölü 8 olacaktır M2. M2 dediğimiz olay burada. Yani x yerine 1 bölü 2 yazdığımızda 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 4, 1 bölü 2 de aşağıda var 1 bölü 8. M2 de maksimum değeri zaten. X yerine x0 yazılırsa x1 gelir. Buradan da x yerine x0 yazılırsa x0 gelir. Bu şekilde x1 eksi x0'ın karesi şeklinde gelecektir. Evet, olayımız bu şekilde. Evet arkadaşlar, böyle iki soruyla bitirelim. Bir sonraki dersimizde kübik interpolasyon hatasını ve yine farklı örnekleri çözmeye çalışacağız. İnşallah yani elimizden geleni yapmaya çalışalım. Yani anlatmaya çalışalım dilimizin döndüğünce. Sonra Newton interpolasyon polinomuna geçeceğiz. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.